Herkese merhabalar, ben Murat. Çok güzel bir haberim var. Sizler için özenle hazırladığım 56 sayfalık ücretsiz e-kitabım şu an web sitemiz milyonline.com'da yayında. Tek yapmanız gereken web sitemizi ziyaret edip kayıt olup ardından 56 sayfalık bu ücretsiz e-kitabı baştan sona kadar dikkatlice okumak. E-kitabın içinde sizlere çok güzel bilgiler paylaştım. Amazon'da nasıl ürün araştıracağınızı, nasıl ürün eleyeceğinizi, kriterlerinizin neler olması gerektiğini, ürün araştıracağınız kaynakları, nasıl liste oluşturacağınızı, tedarikçilerle nasıl görüşeceğinizi, nasıl pazarlık yapacağınızı, hatta hatta tedarikçilere nasıl bir pazarlık metni atmanız gerektiğini, ürünleri nasıl göndereceğinizi, nasıl bullet point description ve başlık oluşturacağınızı, ürünlerin reklamını nasıl yapacağınızı, otomatik reklamları, manuel reklamları, reklam optimizasyonları, her şeyi size çok ama çok detaylı bir şekilde tüm kaynaklarıyla beraber anlattım arkadaşlar. 56 sayfaya ne sığarsa o kadar çok detaylı bir şekilde bir içerik hazırladım. Okumanızı, bu bilgilerden yararlanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi vakit kaybetmeden bu eğitimi sizlerle detaylı bir şekilde inceleyelim. Fakat geçmeden önce geçen hafta çekilişini yaptığım kitabın kazananı ve bu hafta çekilişini yapacağım kitabı açıklamak istiyorum. Kusursuz Dikkat kitabının kazananı Fırat olur. Kendisine şimdiden iyi okumalar dilerim. Benimle iletişime geçerse sevinirim. Bu hafta çekilişini yapacağımız kitap ise Satış ve Pazarlama Teknikleriyle İkna Sanatı. Kitabı kazanmak için videoyu beğenmeniz ve yorum yapmanız, kanalımıza abone olmanız yeterli olacaktır. Ücretsiz eğitimimizi incelemeye geçtiğimizde karşımıza bir hoş geldin ekranı geliyor ve sizlere yol haritanızı tanıtıyoruz. Amazon'daki stratejilerimiz ne olacak, nasıl bir yol izlememiz gerek, hangi yoldan ilerlemeliyiz, bunları size çok güzel bir şekilde anlatıyoruz. Amazon'daki bize karşımıza gelen fırsatlar neler, biz hangi yolu seçmeliyiz, nasıl ilerlemeliyiz, bunlardan bahsediyorum. Amazon'un istatistiksel olarak rakamlarının, yani size nasıl büyük fırsatlar var, bunlardan da aynı şekilde bahsediyorum. Bunların hepsini çok ama çok detaylı bir şekilde okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çok güzel bilgiler öğreneceksiniz. Ardından benim nasıl başarılı olduğumu, size nasıl bir ilham kaynağı olacağımı ve de tecrübelerimi size burada aktarıyorum. Ardından zorluklarımızdan ve bunların nasıl üstesinden geleceğimizi anlatıyorum. Ve de Amazon Private Label iş modeline başlamadan önce bilmeniz gerekenlerden de bahsediyoruz. Private Label iş modeli diğer iş modellerinden farklıdır. Farklı dinamikleri vardır. Bu dinamiklerin neler olduğunu ve sizin neler yapmanız gerektiğini burada açıkça anlatıyorum arkadaşlar. Ardından mentalitenizin, kafa yapınızın nasıl olması gerektiğinden bahsediyorum ve de artık teknik konulara giriyoruz. Adım adım başarı metotları, hepsini tek tek size okuyacağım burada. Birinci adım ilk ürününüzü bulmak ve hangi dataları kullanacağınızı bilmek. Açık açık ürün araştıracağımız kriterleri çok detaylı bir şekilde anlatıyorum. İkinci adımda ise ürününüz için birinci sınıf bir tedarikçi bulun ve satın alma risklerini ortadan kaldırın. Yani tedarikçilerle nasıl iletişim kuracağız, nasıl bir yol izlememiz gerek, bunları anlatıyorum. Ardından üçüncü adımda ürününüzü denetçilere kontrol edin ve Çin'den doğrudan Amazon depolarına gönderin. Denetim süreci ve gönderim sürecini anlatıyorum.
Dördüncü adımda sizleri rakipleriniz öne çıkaracak bir birinci sınıf liste oluşturun ve anahtar kelime araştırması ile Amazon algoritmasını kullanın. Sizlere burada da nasıl bullet point, description, başlık ve fotoğraflama yapacağınızı çok güzel bir şekilde anlattım. Beşinci adımda ise ürününüz için yorumlar alın ve ürününüzü arama sonuçlarının en üstüne çıkarın. Burada nasıl endeksleneceğiniz, yorumlar konusunda nasıl bir politika izlemeniz gerektiğinizden bahsettim. Altıncı adımda ise satışlarınızı artırmak için PPC reklam kampanyalarınızı anlattım. Bakın bunlar arkadaşlar, özellikle alttaki PPC eğitimi paralı eğitimlerdir. Altını kalın kalın çiziyorum. Dışarıdan para verip alabileceğiniz eğitimlerde size burada phrase, broad, exact reklamları, ASIN reklamları nasıl kullanmanız gerektiğini çok ama çok detaylı bir şekilde anlattım. Tekrar tekrar söylüyorum. Bunlar dışarıdan para alacağınız bilgilerdir arkadaşlar. Son tarafta bu kısımda okumanızı, detaylı bir şekilde incelemenizi tavsiye ediyorum. Hatta şu an hali hazırda Amazon satıcısı olan arkadaşlarım bile bunları kullanabilir diyorum ve devam ediyorum. Birinci adımdan başlayalım. Ürününüzü bulmak için hangi dataları kullanacaksınız? Bakın burada her şeyden bahsediyorum. İşte hangi araçları kullanmanız, Helium 10, Jungle Scout, Viral Launch gibi araçları nasıl kullanacaksınız? Burada X-Ray'den bahsediyorum. Nasıl kullanacağımızı bakın burada YouTube linkleri de paylaşıyoruz. Bunlar bu arada tıklanabilir linkler arkadaşlar. Tıkladıktan sonra sizi YouTube kanalımıza, yani Helium 10'in nasıl kullanacağını anlatacak ve bunu da kapatıyorum şimdilik ve devam ediyorum. Ardından çok detaylı bir şekilde burada kaç tane paragraf yazarak bu adımları size gösteriyorum. Aylık satış, fiyat noktası, nelere dikkat edilmeli, yorumlar, diğer dikkat edilecek kısımlar. Bakın trend ürünlerden uzak durun diye kalın kalın buraya yazmışım. Her şeyi çok detaylı bir şekilde anlatıyorum. Ardından ikinci adıma, yani ürününüz için en iyi tedarikçiyi bulma aşamasına geçiyoruz. Alibaba hakkında sizlere çok güzel tüyolar veriyorum. Tedarikçilere ulaşmadan önce şunları bilmelisiniz diyorum ve bilmeniz gerekenlerden yine bahsediyorum. Ardından ikinci adımda RFQ'lardan bahsediyorum ve de altında işte sizin için en önemli olan şeylerden birisi tedarikçilere nasıl mesaj göndermeniz gerektiğini ve bu göndereceğiniz mesajın içeriğini sizlere güzelce burada anlatıyorum arkadaşlar. İkinci adımdan devam ediyoruz yine. Tedarikçilere ödemeyi nasıl yapacaksınız? Bakın %30, %70 ödeme diye anlatıyorum. Trade Assurance'ın öneminden bahsediyorum. Çok kıymetli bilgiler bunlar. Üçüncü adımda yine ürününüzü denetçilerle kontrol ettirin ve Çin'den doğru Amazon depolarına gönderin diyoruz. Yani denetim sürecinden biraz daha bahsediyoruz. Burada size nasıl yardımcı olacağımızdan, bizim size olan hizmetlerimizi yine anlatıyoruz bu konuda. Yine bir üçüncü adımda özet geçiyoruz. Özetin ardından da burada artık yavaş yavaş nasıl liste oluşturacağımız hakkında bilgileri sizle paylaşıyoruz. Bakın burada title, bullet point, description, destek kelimeleri, ikinci destek kelimeleri gibi birçok bilgiyi paylaşıyoruz. Dördüncü adımda şimdi saydığım bu maddeleri açıyorum size arkadaşlar. Listeleme yaparken neleri kullanmanız gerektiğini size bahsediyorum. Bakın hakkında size burada bilgiler veriyoruz. Yine resimlerle bunları destekliyoruz. Bullet point, başlık, açıklama, arama terimleri gibi burada yine Seller Central'ın arayüzündeki resimlerden size gösteriyoruz. Ardından ürün fotoğrafları hakkında bilgi veriyoruz ve devamında liste hazırlamada önemli olan kısımlardan bahsediyoruz. Başlığı nasıl oluşturmanız gerektiğini anlatıyoruz ve de burada sizlere Örnek başlıklar yazıyoruz arkadaşlar. İki şekilde başlık yazabilirsiniz. Biri bu, biri bu. Bunları nasıl yapmanız gerektiğini, tire mi kullanacaksınız, virgül mü kullanacaksınız, doğrusu olan nedir? Bunları size çok detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Bullet pointlere geçiyoruz. Bullet point'in yine örneği burada mevcut. Bunun içeriği nasıl olacak? Yine buradan bahsediyoruz. Hatta kısaca buradaki ilk maddeyi okuyayım. Bullet point'ler en fazla 4 paragraf olarak yazılabileceğiniz, ürününüzü detaylıca anlattığınız 5 maddelik yazılı ürün açıklamasıdır diyoruz. Devamında yine bullet point ile alakalı her şeyi anlatıyoruz ve de description'dan bahsediyoruz. HTML kodlamasını nasıl kullanmanız gerektiğini burada söylüyoruz arkadaşlar. Dördüncü adımda yine bu HTML kodlamasının örneğini size paylaşıyoruz. Yine yabancılık çekmeyin diye. Bunu hangi siteden nasıl yapacağınızdan yine bahsediyoruz. Ve yine dördüncü adımda devam ediyoruz. Sizlere bu konudaki yardımlarımızı anlatıyoruz. Atlamış olabileceğim temel bilgilerden bahsediyorum. Yine burada bir özet şeklinde çok ama çok kapsamlı, bakın gördüğünüz gibi kocaman paragraflar mevcut. Bunları okuyup çok güzel bir şekilde her şeyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ardından 5. adıma geçiyoruz. Nasıl yorum alabilirsiniz? Ürününüzü arama sonuçlarının en üstüne nasıl getirebilirsiniz? Bunlar çok kıymetli bilgiler. Hizmetlerini kullanmayın, bu strateji artık çalışmıyor diye de doğru bilinen yanlışları da size burada güzel bir şekilde anlatıyoruz ve ardından yine PPC reklamları, Facebook reklamları, yani dışarıdan nasıl reklam çekeceğinizden de bahsediyoruz ve devam ediyorum. İlk yorumunuzu nasıl alırsınız? Yapmanız gereken kullanacağımız programları buraya yazıyoruz. Ardından 6. adımlara geliyoruz. Amazon işini üst seviyeye taşımak için PPC reklamları nasıl kullanılır? İşte tam olarak burası arkadaşlar. Dışarıdan parayla alacağınız bilgileri size burada ücretsiz olarak paylaşıyoruz. Mutlaka ama mutlaka bunları okumanız gerek. Ardından 4 çeşit manuel reklam vardır. Exact Phrase, Broad Product Targeting, ASIN reklamları yani. Bunları size burada tek tek açıklıyoruz, anlatıyoruz, devam ediyoruz. Ne kadar bir teklif vermeniz gerektiğini anlatıyoruz. ACOS yüzlerinin kar marjının altında tutmanız gerektiği gibi çok kıymetli bilgiler veriyoruz arkadaşlar. Ki çoğu satıcı ACOS'un ne olduğunu dahi bilmiyor. Ardından bu konuları sizlere özetliyoruz. Ekstradan yardım almak isterseniz bir ulaşacağınız iletişim numaralarından bahsediyoruz. Size referanslarımızı anlatıyoruz. Ardından da eğer ki daha fazlasını isterseniz nasıl bizimle kontak kuracağınızı, ne yapmanız gerektiğini ve burada nasıl bir mantaliteyle hareket etmeniz gerektiğini ve çok daha fazlasını sizlere anlatıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz eğitimde gerçekten çok çok kıymetli bilgiler mevcut. Bunları okumanızı, özümsemenizi ve de Amazon'da satış yaparken kullanmanızı gerçekten isterim arkadaşlar. İşinize çok yarayacak bilgiler. Ücretsiz eğitimimizin tanıtımını yaptık arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa aşağıdaki yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.